Şeftali. Merhaba Eylül. Dünyamıza hoş geldin. Eylül.
Hoş buldum sevgili Şeftali. Burada birçok meyveyi daha yakından tanıma şansım oldu. Tanıştığım meyveler daha önce hiç bilmediğim şeyler hakkında bilgiler verdiler. Annem bana meyvelerin sihirli güçlerini bilseydin abur cubur yemezdin dediğinde ben de bir merak uyandırdı. Sonra kendimi bir anda meyvelerin dünyasında buldum. Buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum.
Şeftali gülümseyerek, buraya rüyalar aracılığıyla geldin. Merakın ve öğrenme isteğin bizi yakından tanımana vesile oldu. Ayva bu muhabbetin uzamasına rahatsız olduğunu belli ederek, bize de sıra gelecek mi acaba diyerek araya girdi. Eylül.
Affedersin sevgili Ayva, biraz konuşmaya daldık.